VALORANT bozuldu. Oyuncu kartım berbat gözüküyor. Ve bir seviye gözüküyorum. Mağazaya girelim. Ajanlar da yok. Aksesuarların hepsini de almışım Valorant'ın demesine göre. Koleksiyonumda da hiçbir şey yok. Aha. Lan benim asil vandalım nerede? Lan. Aa, oyun bozuk. Oyunda bir şey var. Bak şimdi bak. Asil vandal yok lan. Allah Allah. Lan nasıl? Oyunda harbi bir şey var. Uğurlukların hiçbiri de yok. Aa. VP'm 0. Radyanit'im 595'ti. Kingdom kredim de yok. Allah Allah. Bir poligona girip çıksak düzelir mi acaba? Böyle olmaması lazımdı normalde ya. Girip çıkınca düzelir herhalde ya. Çok garip şey.
Ultim hazır.
Lan asil vandal hiçbir şey yok. Lan benim hesaba bir şey oldu. Oyun bozuldu. Bir dakika. Alo, ben sende bir seviye mi gözüküyorum? Alo, aşağıya yazsana bir. Oğlum oyun bozuldu. Oyuncu kartım peki bir tane V var aşağıya doğru sündürülmüş şekilde mi? Oğlum ben bir seviye gözüküyorum. Koleksiyonumda hiçbir silah yok. Koleksiyona gir bir. Mağazaya gir. Yok, düzeliyor yavaş yavaş galiba. Ajanlar kısmında hiçbir şey gözükmüyor. Ah geldi. Saflarına katlıyor oğlum, bu ajanların hepsi bende açık normalde. Allah Allah, bir tam gaz başlatsana. Her şeyim sıfır gözüküyor. Asil vandal hiçbiri yok. Sende de mi aynı? Bak aksesuarlar da yok. Aksesuarlar kısmına giriyorum. Valorant'ı desteklediğin için teşekkürler diyor. Ajanlar da bir şey göstermiyor. Öne çıkanlarda da vitrinde eşya yok. Karşılaşma bulundu bakalım. Oyun içinde de böyle gözükecek mi? Lan bütün ajanlar kilitli gözüküyor.
Bende de öyle, bende de öyle.
Oyuna ne oldu lan?
Niye böyle oldu?
Sovayı bırak.
Bir de seviyem falan da bir gözüküyor o kanka. Sizde de öyle mi?
Bende de aynısı var şu an.
Lan Sova
Ananı avradını.
Ben bu oyun ben bu oyunun amına.
dur arkadan.
Abicim Sova'yı niye alıyorum? Bir dur ya. Oyun bozuldu. Ben oyunu kapatıp açınca böyle oldu.
Bende de öyle oldu kanka.
Kanka benim de aynısı oldu.
Allah Allah. Anasını avradını ya, şaka gibi. Hani başlamıyor. Hadi başla artık oyun. İşin garibi koleksiyona giriyorum, hiçbir şey yok. Aksesuarlara giriyorum, orada da bir şey yok. Hah, 239 yazdı seviyem şu an. Şu an seviyem 239 yazdı. Hah, silahım geldi. Ghost'um geldi.
Seviyeler de geri geldi kanka.
Garip, garip, çok garip. Allah Allah. Ben de oldu sandım sadece. Sizde de olması garip değil mi? Aa, telefonum duruyor. Oyuncu kartımda da Valorant logosu var, bozuk bir şekilde. <laughs> Bakalım düzeldi mi? Yok. Hala aynı. Hala aynı. Düzelmedi. Neyse ben şunu bir düzenleyeyim de sonra geri bakarım oyun açılıyor.